Günaydın. Nişan vlogu çok sevildiğinden sonra şimdi ise...
Sevildiğinden sonra.
Ya dur şimdi Yunus'cum, sabah sabah. Öyle cümle kurabildim şu an. Şimdi sağlık ocağına, yani aile hekimliğine herhalde yeni adıyla oraya gidiyoruz. Kan vereceğiz de ben aşırı gerginim. Yine de hani bu vlogu çekeyim diye istiyorum yani, o yüzden başlattım çünkü kan vermekten nefret ediyorum. Ha bu arada sebebini söylemedik. Nikah tarihimizi alacağız. Yani aslında düğün tarihimiz belli. Nikahımız da düğünde kıyılacak. Yani o güne tarih alacağız ama yine de erkenden halledelim dedik. Şimdi kan vermeye gidiyoruz.
Sabah şu kadarcık bir portakal yedim. Fark etmeden. Acaba kan şekerinde bir sorun oluşturur mu? Bilenler varsa yaz.
<laughs> Tabii onlar yazdıktan sonra iş işten geçmiş olacak artık ama sorun olacağını sanmıyorum ben de.
Bence bir şey olmaz ya. Şu kadar falan yedim işte. Ben de tamam.
Geldik şimdi. Bakalım sıra bekliyoruz. Bana kan sırası normalde Yunus'tan önce geldi ama gerçekten o kadar korkuyorum ki.
Çekeceğim hepsini. <laughs>
Vallahi yemin ederim. Aslında verirken bir şey olmuyor, tamam mı? Ama verdikten sonra Allah, benim bir başım dönmeye başlıyor. Beni bir ter basıyor, böyle sıcak sıcak uzanmam gerekiyor falan. Ay ödüm. Benim <laughs> sağlık ocağında kan verdikten sonra ayılıp bayılma merasimimden sonra. Bir de bu var ya, hain dalga geçiyor.
Yapacak mısın bunu?
Ben kan verdikten sonra böyle kan verirken hiçbir şeyim yok ama sonrasında dalga geçtin Yunus.
Dalga geç. Beni güldürmek için yaptım.
Sonrasında biraz tansiyonuma baklar, tansiyonum düşmüş. Böyle ter basıyor beni soğuk soğuk falan. Yunus da içerideydi o ara.
Sonrasında ama öyle bir şey yok. Yarım saat geçti.
Var öyle bir şey. Nasıl tansiyonum düşmüş yani? Yalan mı yapıyorum?
Tamam da yarım saat geçti bebeğim.
Tam demek ki kan tutuyor Yunus'cum. Sonra Yunus da gelmiş, diyor ki aradan yarım saat geçti, şimdi mi kötü oldun diyor. Yani gerçekten bir şey demiyorum sana.
Öyle bir şey değil mi?
Neyse. Kerem Savaş Derneği'ne buradan mı giriş acaba Yunus? Şimdi burada akciğer grafisi vereceğiz. Akciğer grafisi çektirmeye geldik. Sağlık raporumuzun sonuçları 2 gün sonra çıkacak. Bu akciğer grafisini de sağlık ocağına vereceğiz. Sonra sağlık raporumuzu alabileceğiz. Ondan sonra neydi işlem? Sonra bu kadar.
Öyle mi?
Söyle.
<laughs> Şey.
Napalı gibi mi duruyor?
Bilmiyorum ya. Buranın görüşü ne?
Değildir. Bakalım, daha önce de hiç akciğer grafisi çektirdim mi hatırlamıyorum. Şimdi girelim.
Bir taraftan.
Şimdi Yunus ödeme işlemlerini yapıyor.
Tamam, çıkabilirsiniz. Geçin siz de. Saralım.
Tamamdır. Saat 3 gibi çıkar.
Hemen dakikasında bitti. Girmemizle çıkmamız bir oldu. <laughs> Çok kolaymış. Şimdi çıktık. Sonuçlar 1,5 saat sonra falan çıkacakmış. Şimdi bir kahve içeceğiz beraber.
Hadi gel.
Beklerken bir kahve içelim dedik. Şimdi bir kafe bakacağız buralarda. Beraber kahve içeceğiz. Sonra Yunus'um gidiyor Silivri'ye.
Evet,
İşleri var artık. Size çekim yapması gerekiyormuş.
artık gidiyorum. Biraz da hastalandım yine.
<laughs> Ben birazcık grip gibi oldum.
Vicdan hastalığı bana bulaştırdı.
Burnum akıyordu günlerdir ama ilaç kullanıyordum. Yunus'a dura dura ona da bulaştırdım valla. Mekanda yine bir sigara sorunsalı.
Evet.
<laughs> Yani Yunus gerçekten sigaradan nefret ediyor.
Yani sigarasız yer yapıyorlar ama sigarayla iç içe sigara kokuyor.
<laughs>
Nasıl bir şey anlamıyorum. Devletin denetlemesi lazım yani.
Geçen onunla ilgili bir şey okudum. Eğer gittiğin mekanda mesela sigara yasaktır ya da kapalı alanda içiliyorsa 184'ü mü arayıp şikayet edebiliyormuşsun.
Öyle bakalım burada ya.
Ama
Sigaralı alanı komple kapatmışlar, sigaralı alanı.
<laughs>
Sigarasız alanla da arasına kapılar kalkıyor. Yani arada bir bariyer hiçbir şey.
işte dediğim gibi 184'ü arayıp şikayet edebiliyor musun ama herkesin tanıdığı oluyormuş. Gelmeden haber veriyorlarmış. Bu küllükleri müllükleri kaldırıyorlarmış. O yüzden kimse ceza almıyormuş.
Yürüyelim seninle.
<laughs> Söyleniyor ve oturduğumuz yerden kalktık ya. Sigara, yani Yunus'un gerçekten hani sigara ben de sevmiyorum ama Yunus'un hassasiyeti çok daha aşırı. Nefret ediyor sigara kokusundan ve hani az önceki mekan bana mesela böyle tertemiz, evet temiz kokmuyordu ama sigara da kokmuyordu yani.
Kokuyordu, sen almıyorsun.
Ama Yunus sigara kokusu alıyor, sen almıyorsun dedi ve
Araya insan bir bariyer koyar. Yani sigaraya alan yapmışlar. Her tarafı kapalı alanın. Her taraf kapalı olduğu gibi içeride sigarasız alanla da arada hiçbir şey yok. Sigara alanı varmış gibi sanki böyle. Saçma sapan bir dünyada yaşıyorlar ya.
kalktık, şimdi başka mekana geçeceğiz. Bu az önce izlediğiniz sahnelerden bir 10 gün sonrası falan herhalde. Yemin ederim bereketimizle gidiyoruz ya. Hiçbir şey yoktu havada. Yunus sen kaçta çıktın evden?
Hayır, en sevdiğim böyle benim şapkam var şimdi senin yok.
Benim yok.
<laughs>
Karşıya geçmemiz lazım. Fotoğraf çektirmeye gidiyoruz şimdi. <laughs> Nikah işlemleri için. Bak o kadar saat, 3 saat falan yol geldi. Hiçbir şey yoktu havada. Yağmur, çamur, hiçbir şey. Biz dışarı adımımızı attık. Yağmur başladı. Şaka mı? Geldik.
Geciktirmemiz lazım.
Sus.
Yani şimdi gelmişiz vesikalık fotoğrafmış. Biyometrik de hazır gelmişiz, çektirelim.
Tamam, biyometrik sana ne zaman lazım olacak? Ben son 6 ay içinde diyorlar yine.
Bilmiyorum, lazım olur, koyalım kenara.
Hayır. Geldik. Hemen 2 dakikada ıslandım ya. Birazcık kayar mısın?
Saçların arkası bozuk mu?
Yok, arkası görünmeyecek zaten Yunus. <laughs> Ben ıslandım asıl.
Sen de güzelsin.
Güzel mi?
Dik duralım. Gözleri çok kısma.
Küçük gözler.
Normal bak. Güzel ama bir tık daha kıs gülüşü. Kıs. Biraz daha azalt. Gözler kısılıyor onun için. Az daha aç gözleri. Biraz kafanı indirmiştin. Bak bana. Heh. Güzel.
<laughs>
Hadi bakalım.
O gözler açılmaz daha, dur.
Gözler açılmıyor.
Güldürme dur.
Tamam. Oh. Ha?
Hazır mısın?
Hazırım.
3 saattir bekliyoruz.
Yalana bak ya. Direkt hazırım.
Dik duruyoruz. Buradasınız. Biraz gülümseyelim. Siz de biraz gülmediniz şimdi. Bak
<laughs>
<laughs>
bana.
Ben çok gülmeyeceğim ya.
Hadi bakalım.
Kamerayı gördün, güleceksin hemen.
Buradasın. Hop olmadı yine.
Evet, oynadım.
Az dişleri aralayabilirsin. Çok az.
Aç ağzını, dudaklarını ha.
Öyle güzel çıkmam ya.
Aslında şunu iyi. Tamam.
Dişlerin açılınca daha iyi oluyor.
Bak bence bu güzel.
Tamam, güzel.
Gayet iyi bu ya.
Şey gibi oldular.
Bu gayet iyi.
Ya normal dişlerime tükürüyorum ama vesikalıkta istemedim öyle.
Evet.
Tamam, onu yap.
Tamam.
Güzel çıktı mı?
Gayet.
Güzeldi. Konuşmaları almak. Yani asıl, evet, asıl oradaki olay orada konuşmaları almak.
Mesela şu anki konuşmaları almak. Yunus vlogda her anı almadığımı ve öyle daha doğal olacağını söylüyor. Tabii şimdi siz hak vereceksiniz ona da daha çok çekeyim diye.
Yakışmış değil mi? Bayağı güzel yakışıyor ya.
Yakışıyor.
Saçlarıma baksanıza beyazlığına.
Ya. <gasps> Şimdi balıkçıya doğru gidiyoruz. Biz balık siparişi vermiştik ama Yunuscuğum daha dün hamsi yemiş. Yanına böyle farklı bir balık daha eklettireceğiz. Yunus birkaç gün bizimle olacak. Yarın Gelinlikçi'ye gideceğiz. Ondan sonra fotoğraflarımızı alacağız.
Mantarda.
Evde mantar var.
Var mı tam?
Aynen. Başka?
Başka bir şey yok.
Aldık. Çok güzel çıkmamış mıyız? Ben çok beğendim. Yerim küçük gözlerini. <laughs> Şimdi sağlık raporlarımızı almaya gidiyoruz. Onları alacağız. Ben çok beğendim fotoğrafları.
Geldik sağlık ocağına. Şimdi sıra bekliyoruz. Sağlık raporlarını alacağız. Şansımıza da hava yağmurlu Yunus'cum.
Evet, bayağı kötü oldu.
Yapacak bir şey yok.
Neyse, kader kısmet.
Bugün kahve içelim artık.
Tanıyor bilmem.
Nikah tarihini alalım.
Bilmiyor annem.
Yunus'cum. Bugün kahve içelim. İşimizi hallettikten sonra oturalım.
Senin kadar kimse sevmiyor anne.
<laughs> Sağlık ocağında sıra beklerken de iş yapan bir eş. Şimdi artık taksi bekliyoruz.
Senin bu mod nasıl bir mod ya?
<laughs> Geliyor, taksi geliyor.
Evet. Sürekli üşüyor mod. Gel.
Artık nikah dairesine gidiyoruz. Başvuru yapacağız. Geldik. Artık sonuca ulaşmak istiyorum ve gerçekten şu işlem bitsin istiyorum. Yani
Aa bak şurada çok güzel bir yer var.
arkadaşıma burada nikah olmuştu. Daha önce gelmiştim bir kere. Tabii o zaman böyle daha güneşli bir gün falandı.
Şurada herhalde nikah yeri falan mı yapıyorlar? Güzelmiş bu.
Burada direkt içeride böyle kocaman bir alan var, düğün salonu gibi. Onunki orada kıyılmıştı. Kolay bir işlemi kendime uzun hale getirdim ama neyse artık sonuca ulaşıyoruz inşallah. Niye çekiyordum?
O zaman ben bir ön kayıt için sizden isim alayım.
Tamam.
Yunus Turan.
Soyad. Yunus Turan.
Yunus Turan.
İsim alabilir miyim?
Şuradaki arkamızdaki kız belki vlogda kendini izler. Aa ben sizi tanıyorum falan dedi. Böyle çok tatlı bir tepki verdi. Şimdi birazcık sıra bekleyeceğiz burada. Yani biraz bekletecek çünkü biz burada değil salonlarda olmasını istemiyoruz nikahımızın. <laughs>
Nedeniyle sormuştum sanırım ama.
Yok.
Değil, ikimizin de değil ama çıktı. Aldık. Aldık. Tamam. Yunus'cum bitiyor. <laughs> Yoruldun mu?
Kurbanlık koyun gibi.
<laughs>
Boynum.
Nikahın imamını da kıyarım, sükunetine de sor. Bitti.
Ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
Vlog. <laughs> Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bay bay.
Kendinize iyi bak. Görüşürüz.
Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, nikah serüvenimiz, yani nikah başvuru serüvenim daha buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Güzel, tatlı.
Bitirdik mi?
Bitti canım, bu kadar daha ne olsun?
Evde bitmedi mi?
<laughs> Yok yok.
Akşam gayfe. Aa gayfe içmeye gidecektik. Dur hayır beyaz damatlık bakacağız, onları da görsün.
<laughs> Bir saniye vlogda kal. Yok yok, bu sadece nikah olsun.
Hayır hayır yok.
Ya Yunus'cum hayır.
Damat. Hadi hadi damatlığı da görsün.
<laughs> Hayır, bunu burada kapatıyorum arkadaşlar.
Hayır yok.
Bu damatlık serüveni vesaire onları diğer vlogda.
Damatlığı da görsün. Olmaz.
Bu nikah tarihimizi alma vlogumuzdu gençler.
Görsünler.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlara çok güzel şeyler yazıyorsunuz. Diğer vlogda görüşürüz. Yunus'cum el salla.
Damatlığı da bu videoya koyacağız, öyle değil.
Hayır.
Hayır.
Bay bay.